Evet, muzun başkenti Anamur'dayız dedik ve Anamur Bozyazı Ziraat Odası Başkanımız Ahmet Şeref Gümüş canlı yayın konuğumuz. Başkanım, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de Anamur'a hoş geldiniz. Ee, teşekkür ediyoruz Kanal otuz üçe. Her zaman çiftçinin, üreticinin, köylünün yanında olduğu için teşekkür ediyoruz.
Başkanım, tabii e, Anamur baktığımız zaman tarım açısından önemli bir potansiyele sahip. Hem ülke ekonomisi hem kent ekonomisi, aynı zamanda tabii aile bütçesine önemli katkılar sağlayan bir tarım merkezi. Tarım alanlarında e, son durum nedir, onları öğrenmek isteriz.
Tarım alanlarında özellikle e, bölgemizde hazine arazileriyle ilgili bir takım sıkıntılar vardı. Geçmişte e, sağ olasın Kanal otuz üç basından gelen arkadaşlarımız e, bir takım e, çalışmaların neticesinde şu anda e, Mart ayının onunda yapılmak istenen ihale iptal edildi. Ben burada bu ihalenin iptal edişiyle alakalı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Lütfi Elvan Bakanımıza, Şehircilik Bakanımıza ve bütün siyasilere, emeği geçen herkese ve basın mensuplarına, sizlere hem çiftçilerimiz adına hem odamız adına hepinize teşekkür ediyoruz. Şu anda üreticilerimiz derin bir nefes aldılar. Ee, ama e, geçmişte mağduriyet yaşayan üreticilerimizin de önümüzdeki günlerde mağduriyetlerinin giderileceğini, elinde kaybetmiş olunan arazilerin tekrar geri verileceğini biz oda olarak düşünüyoruz.
Başkanım, tabii izleyicilerimiz bilmesi açısından e, tekrar soruyu yöneltmek istiyorum. Bu hazine arazileriyle ilgili değil mi?
Evet.
Yani yıllardır atasından, ebesinden, dedesinden kalmış ecri misil kira bedelini ödediği hazine arazilerinin e, üreticilerimize e, verilmesi, yani açık arttırma usulüyle ihale edilmemesi, bir takım rant çevrelerinin bu arazileri ele geçirmesine engel olunması, tabii bunun mücadelesini veriyorsunuz.
Muhakkak e, kesinlikle ebesinden, dedesinden, babasından yıllardır kendi öz malıymış gibi ancak devletin hazine arazileri, bu arazileri kullanıyorlar. Bu arazileri kullanırken ailenin bütçesine bir katkı sağlanıyor. Üreticilerimiz buradan aldıkları, elde etmiş oldukları ürünlerle çorunu çocuğunu okutuyor. Evinin elektrik parasını, su parasını ödüyor. Hayatta ayakta kalabilmek için bu arazilerle e, ayakta kalabiliyor. Biz kesinlikle oda olarak, çiftçiler olarak bu arazilerin ihaleye çıkmasına kesinlikle karşıyız. O zaman ne yapılması gerekir? Bizim e, en makul düşündüğümüz olay bu araziler üreticilerimize ücretsiz olarak verilmesini arzu ediyoruz. Yok devletimiz derse ki, bakanlıklarımız derse ki kardeşim biz buradan bir ücret almak istiyoruz. O zaman ihaleye yine karşıyız.
Bir komisyon kurulup bölgemize komisyon gelmeli. Çiftçinin ödeme gücü neyse, üretim gücü neyse ona göre bir planlama yapılmalı. Daha önce iki B arazilerinde devletimiz bu konuda bir çalışma yaptı. Üreticilerimiz hakikaten iki B çalışmasından da çok memnun kalmışlardır. Bu hazine arazileriyle ilgili iki B çalışması gibi bir uygulamanın yapılmasını biz arzu ediyoruz.
Başkanım tabii e, üretim alanlarında fidan talebi var. Yani baktığımız zaman muz fidanları olsun veya farklı fidanlar. Bu konuda üretici sıkıntı yaşıyor mu?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, Bir Antalya'dan bir firma e, muzla ilgili geçtiğimiz yıl kendi otuz yıldır, kırk yıldır muz fidesini üreticimiz kendi bahçesinde kendi emekleriyle üretiyor, yeni üretim yapıyor. Ancak son dönemlerde e, kültür olarak üretilen, laboratuvarda üretilen e, fidelerimiz var. Laboratuvarlarda da bu konuda hakikaten bize katkı sağlıyor. Biz onların varlığından bir şikayetçi değiliz. Ancak Antalya'dan bir firma geliyor, geçtiğimiz yıl serasında üretim yapan çiftçilerimize müdahale ediyor. Bu yıl geldi, seralar geçti, bir yıl sonra tekrar geldi. Laboratuvarda üretim yapan yine bölgenin insanları tarafından, üreticilerimiz tarafından tarımın daha düzenli olabilmesi için laboratuvarlar kuruldu. Yok efendim üretim yapamazsınız. Bir e, sertifika almış, bütün muzları adeta üretim yapamayacaksınız diye müdahale ediyor. Ancak ben buradan bu arkadaşlara sesleniyorum. Çiftçi eski çiftçi değil. Devlet eski devlet değil. Çiftçinin çocuğu okudu, ziraat mühendisi oldu. Çiftçinin çocuğu okudu, hukukçu oldu. Şu anda bizim tarımla uğraşan, tarım yapan ziraat mühendislerimiz var. Hukukçularımız var. Biz artık neyin ne olduğunu biliyoruz. Çiftçinin üzerinden bu kamburun kalkmasını istiyoruz. Kendi başına gelecekler Anamur'da, yok efendim fide üretemezsiniz, yok efendim fide satamazsınız. Böyle bir şey yok. kırk yıldır siz neredesiniz? kırk yıldır üreticinin ürettiği bir şekil var. Elbette ki bakanlığımızın bütün talimatlarına biz karşı değiliz. Bakanlığımızın talimatlarının biz yanındayız. Biz çiftçiler olarak, ziraat odası olarak hukuka güveniyoruz. Devletimize güveniyoruz. Ancak bir kişi çıkacak, yok efendim ben bu fideyi benden alacaksınız, ben size. Böyle bir şey yok.
Böyle bir zorlama mı var başkanım?
Kesinlikle böyle bir zorlama var. Şimdi biz de şunu mu diyelim o zaman üreticilere, sakın ola ki bu fide firmasından fide almayın. Bunu diyemeyiz.
Eğer ihtiyaçsa biz bugün bize zul gösteren fida firmasından da ihtiyacımız olan fideyi alacağız. Bunların varlığından bizim şikayetimiz yok. Ama bunlar da bizim varlığımızdan şikayeti olmasın, bizim çalışmalarımıza engel olmasınlar. Yani kesinlikle ben şunu söylüyorum. Üreticinin arkasında ziraat odaları var. Ziraat odalarının arkasında genel merkezi var. Bizim genel merkezimiz de var. Bizim arkamızda kanun var. Bizim arkamızda Tarım Bakanlığı var. Yani birisi kendi başına kalkacak, bu fideyi benden alacaksınız. Üreticiye metozoru yapacak. Geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanımız önümüzdeki günlerde muz, muz ithalatına son vereceğiz dedi. Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yapıyor. Ekilmemiş arazi kalmayacak diyor. Biz üreticiler de, çiftçiler de, ziraat odaları da hem bakanımızın sözünü yere düşürmeyeceğiz. Önümüzdeki günlerde kesinlikle yerli muzu üreteceğiz ve ithala ihtiyacımız kalmayacak. Bununla ilgili biz mücadele yaparken birileri kalkacak, bir firma kalkacak, benim param var diye çiftçinin başına musallat olacak. Buna fırsat vermeyeceğiz. Buna geçit vermeyeceğiz. Bütün üreticilerimiz kendi aralarında bir sıkıntıya düştü. Ben sizlerin aracılığıyla çiftçinin arkasında olduğumuzu, Anamur Bozyazı Ziraat Odası olarak arkasında olduğumuzu, bizim genel merkezimizin çiftçinin arkasında olduğunu, Tarım Bakanlığımızın çiftçinin arkasında olduğunu biz söylüyoruz. Herkes ona göre hesabını, kitabını yapsın diyoruz.
Başkanım tabii e, pandemi vakaları artmaya başladı. Yine yasaklar geldi biliyorsun. E, bu anlamda tarım alanlarında var mı bir sıkıntı?
Şu anda e, tarım alanlarında herhangi bir sıkıntımız yok. Çiftçilerimiz e, gayret içerisinde mücadelesini veriyor. Tüketicilerimize de buradan şunu söylüyoruz. Bu sıkıntı geçecek. Bu sıkıntı geçerken hiç kimse gıdayla ilgili bir tereddüte kapılmasın. Biz tarlada, bağımızda, bahçemizde, seramızda, ağılımızda üretime son gücümüzle mücadele veriyoruz. Bize destek versinler istiyoruz. Ancak bölgemizde e, muzun bugüne kadarki gelişinde çok büyük emekleri olan e, Haydar Kılıç arkadaşımızın e, fabrikası geçtiğimiz gün, evet hakikaten e, buradan e, biz bizzat gittik.
Evet, geçmiş olsun başkanım. Tarımın önemli bir merkeziydi, değil mi?
Haydar Kılıç arkadaşımıza da bu konuda geçmiş olsun diyorum. Ben devlete ve sigortaya güveniyorum. Ancak E, bu işletmeler muzun devamlılığı için çok önemli işletmeler. Haydar Kılıç burada çok önemli bir yeri kapatıyordu. Bununla ilgili bir an evvel sigorta şirketleri de ellerini çabuk tutmalı. <clears throat> Tesis tekrar eski haline bir an evvel geçirilmeli.
Peki. Başkanım geçmiş olsun. Başkanım şu anda bizi ekranları başında izleyen tabii hem üreticimiz hem tüketicimiz var. Mesajlarınızı iletmek isterim ekranlar vasıtasıyla. Neler söylersiniz sonuç olarak?
Ben bütün tüketicilerimize şunu, şunu istiyorum. Bir defa yerli üretime destek versinler. Marketlere gittikleri zaman eğer yerli üretim bir ürün var ise bu ürünü alsınlar. Bu ürünü aldıkları zaman tarladaki, bağındaki, bahçesindeki, ağılındaki çiftçilere dolaylı yönden katkı sağlıyorlar. Üreticilerimiz de gönül rahatlığıyla üretime devam etsinler. Ziraat odaları olarak biz bütün üreticilerimizin her türlü sıkıntısının arkasındayız. Rahat olsunlar. Herhangi pana, paniğe gerek yok. Üretime devam diyoruz.
Üretim, üretim, üretim.
Üretim.
Peki kolay gelsin başkanım. Sizin nezdinizde Anamur, Bozyazı ve diğer tüm üreticilerimize bereketli e, sezonlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli üretimler diliyoruz. Kolay gelsin diyorum.
Bizim iyi günümüzde, acı günümüzde, tatlı günümüzde yanımızda olan Kanal otuz üçe de bizim sesimiz olduğu için, bizim kalbimiz, yüreğimiz olduğu için tüm üreticilerimiz adına ve odamız adına ben de Kanal otuz üçe teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, muzun başkenti Anamur'a geldik. Anamur Bozyazı Ziraat Odası Başkanımız Ahmet Şeref Gümüş'le kısa da olsa canlı yayında birlikte olduk. Tabii verdiği mesajlar e, ve bilgiler çok önemliydi. Umuyor ve diliyoruz ki Anamur ve Bozyazı'da tarımın sorunsuz bir şekilde üretime devam etmesi en büyük dileğimiz. Kanal otuz üç ailesi olarak, Kanal otuz üç ekibi olarak tüm üreticilerimize bereketli sezonlar diliyoruz. Ancak bir konuya daha vurgu yapmak istiyorum. Pandemi nedeniyle tabii bir dizi yasaklar geldi. Vakalar artmaya başladı. Ee, kırmızı çizgiler çiziliyor. Bu konuda öncelikle sağlık diyorum. Ee, lütfen uyarıları dikkate alalım. Üretime devam edelim ve sahada tabii ki maske, hijyen ve mesafe kurallarına uyalım. Bir başka noktada yeniden buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, esen kalın.